Herkese merhaba. LGS hazırlıklarımız anlatım bozukluklarından yapısal bozukluklarla devam ediyor. Diğer adıyla bağlaşıklık. Dışarı çıkmak istiyor ama dışarı çıkmak için acele ediyordu. Şimdi ama demeyiz burada. Ama değil, anlamı kuvvetlendirmek için hatta dememiz lazım. Burada bağlaç yanlışlığı yapılmış, yanlış bağlaç kullanılmış yani. Dün belgesiz ve işaret sıfatlarını işledik. Belgesiz sıfatları ve işaret sıfatlarını dememiz lazım. Burada tamlama yanlışlığı yapılmıştır. Çünkü belgesiz sıfatları diyerek aslında iki tane ayrı tamlama kullanmamız gerekiyordu. Annem çarşıya, ben pazara gittim. Annem çarşıya gittim oluyor. Yani aynı yükleme bağlamış oluyoruz. Ben pazara gittim tamam ama annem çarşıya gittim olmuyor. Bu yüzden annem çarşıya, ben pazara gittim öge eksikliği, özel olarak da yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Aldığı kitapları okumuyor, hatta bakmıyordu. Şimdi burada aldığı kitapları okumuyor, hatta neye bakmıyordu? Yani bunun neye bakmadığını anlayabiliyor muyuz? Ya burada pek bir belirsizlik yaratan şey dolaylı tümleç eksikliği olan kitaplara. Kitaplara kelimesini getirdiğimizde aldığı kitapları okumuyor, hatta kitaplara bakmıyordu dememiz gerekiyor. Kitap okumasını severdi. Bakın, kitap okumasını severdi diye bir cümle kurmayız. Yani genelde bu yaptığımız yanlışlık ama kitap okumayı severdi dememiz gerekiyor. Ek yanlışlığı. Ben ve kardeşim çarşıya gitti. Ben ve kardeşim çarşıya gitti demeyiz. Ben ve kardeşim çarşıya gittik. Yani özne yüklem uyumsuzluğu yapmış olduk burada da. Öznemiz çoğul olmasına rağmen yüklemimizi tekilde bıraktık. Herkes onu bekliyor, uyumuyordu. Herkes uyumuyordu diye bir şey söyleyebilir miyiz? Demek ki burada da özne yüklem yanlışlığı var ama teklik çokluk bakımından bir, olumlu olumsuzluk bakımından bir yanlışlık var. Düzeltelim. Özne yüklem uyumsuzluğudur bu da. Evet, dikkat etmemiz gereken bazı durumlar var. Bu durumlardan en önemlisi kuşlar uçuyorlar. Şimdi kuşlar çokluk eki almış, uçuyorlar da çokluk eki almış. Ama insan dışı varlıklarda biz yüklemin tekil olması gerektiğini söylüyoruz. O zaman şöyle bir formülize edelim. Özne insansa özne tekil, yüklem tekil olmalı. Özne çoğulsa yüklem de çoğul olmalı. Ama burada da şöyle bir şey var. Salih Bey teşrif ettiler dediğimizde Salih Bey teşrif etti dememiz gerekiyor normalde bu kurala göre. Ama burada saygı anlamında kullandığımız için ettiler bir anlatım bozukluğuna, larler eki anlatım bozukluğuna neden olmuyor. Anlatım bozukluklarının yapısal bozuklukları işlediğimiz videonun sonuna geldik. Umarım